Evet, şu an Karlıova ilçemize çıkmak üzere Bingöl Engelliler Platformu bileşenleri olarak yola çıkacağız. Murat Başkanım ve İsa Başkanımla beraber inşallah bugün hanelere dokunacağız. Ya Allah, Bismillah.
Evde. Bu, bu burada yeri var.
Tekerlekli sandalye kurulumumuzu gerçekleştiriyoruz. Evet değerli dostlar, Karlıova ilçemizde Tanas ailesine konuk oluyoruz. Hacı abimizin akülü aracını Allah'ın izniyle Binyarder Bingöl Engelliler Platformu Kay- Karlıova Kaymakamlığı aracılığıyla teslim edeceğiz. Hayırlara vesile olsun. Selamun Aleyküm değerli dostlar. Evet, e, hanemize ulaştık. Hacı abimizin yanındayız. Bingöl Engelliler Platformu ve Bingöl, e, Bingöl'den e, değerli dostumuz, Ankara'da ikamet eden Ankara Binyarder Başkanımız Yakup Zazaoğlu e, ve Bingöl'de Karlıova ilçemize bağlı Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla değerli abilerimizin vasıtasıyla e, buradayız. Dolayısıyla bizler her zamanki gibi çalışmalarımızı büyük bir özveriyle Allah'ın izniyle devam ettiriyoruz. Akülü aracımızı Hacı abimize teslim ettik. Tabii ki Hacı abimizin de birkaç kelamını almadan önce kısa kısa arkadaşlarımıza söz verip bir değerlendirmede bulunacağız. Bu arada da bölgeye yönelik yapmış olduğu çalışmalarla göz dolduran Yakup Zazaoğlu abimiz sağ olsun desteklerini esirgemeyerek iki tane akülü araç sözü de bize verdi. Onu da en kısa zamanda e, sizlerin takdirine sunacağız. Kıymetli başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Duygularınızı alabilir miyiz? Nasıl bir atmosfer içerisindeyiz?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle e, bugün de aranızda bulunmaktan şeref duyarım. E, bu e, tekerlekli sandalyeyi öncelikle destek veren, emeği geçen, e, vesile olan birbirine değerli dostlarımız, başkanlarımız, iş insanlarımıza ve kaymakamlık, sağlık müdürü, S T K'lara hepsine teşekkür ediyoruz. Önemli olan e, gerçek e, sahibine ulaşmak. Ulaştığı zaman hem sevabı hem e, hayrı, her şeyin e, nereye gittiğini bilmemiz lazım. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Hidayet Başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada çalışmada emeği olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İş insanlarımıza, e, bu programı yapan değerli medya sorumlularımıza, dernek başkanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederken bugün de bu hacı abimizi burada sevindirdik. Onun mutluluğunu gördüğümüz için biz daha mutlu olduk. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, e, Hacı abimden devam edip İsa Başkanımıza. Hacı abi, nasıl e, platformumuzun birlikteliğimiz e, öncesinde akülü aracımızı getirdik. İnşallah memnunsunuz.
Önce hepiniz hoş geldiniz. Allah sizden razı olsun.
Bu yardım için kuruluşunuz herkese teşekkür ederim. Ee, tekerlekli sandalyenize getirdiğiniz için teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Hayırlara da vesile olsun. Yardımı olan herkese Allah razı olsun. Hayrınızı kabul etsin.
Hacı abi bir test sürüşü yapabilir miyiz?
Evet.
Kısa bir bakalım nasıl hareket ediyor. Seri bir cihaz. Maşallah.
Camiye gitsen yeterli.
Evet.
Camiye rahat gidebilirim.
İnşallah bundan sonra cuma namazlarında bize bol bol dua edersin.
Vallahi Cuma bizim cami üst kattadır, zor gidebilirim.
Evet.
Cuma gidemiyorum. Zor.
İnşallah sen uzaktan bize dua edersin. O da makbul.
Ee,
Evet.
İsa Başkanım, siz ne düşünüyorsunuz?
bilmiyorum.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Gerçekten bugün bu en, e, elektrikli aracımızı abimize teslim için çok mutluyuz. Ve aramızda bizim Dünya Dernek Başkanımız, Ankara'da gelmiş Yakup Başkanımız, Mücahit Platform Dernek Başkanımız, Platform Başkanımız Mücahit Korkutata ve olsun. Altı Nokta Körler Derneği Hidayet Başkanımız aramızda, iş insanlarımıza ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na ve Ahmet Bey'e de teşekkür ediyoruz. Ee, bizi bugün bu sevince yaşatıran Allah razı olsun. Kaymakam Bey'e Allah razı olsun.
Amin herkese.
Allah sana da kullan, kullanmayı nasip eylesin size.
Amin amin. Herkese Allah razı